Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde class yapılanmasına dair son vuruşlarımızı yapacağız. Bir önceki dersimizde class memberlarını incelemiştik. Bu dersimizde artık class'a dair son noktayı koyacağımız bir içeriğe sahip olacaktır. Şimdi dersimizin mahiyetinde esasında class yapılanmasına dair aklımıza gelebilecek iki tane soruyu masaya yatırıp bunları cevaplandırmaya çalışacağım. İlk sorumuzdan hemen başlarsak eğer, class içerisinde tanımlanan class bir sınıf elemanı mıdır? Şimdi arkadaşlar, bunu anlayabilmek için, öncelikle soruyu anlayabilmek için tabii ki de class'ın nerede tanımlandığını bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla ilk videolarımıza giderseniz ki her daim ben diğer serilerde de yaptığım gibi serinin baştan sona izlendiğini, yani şu ana kadar izlendiğini varsayarak bir anlatım yapacağım. Class'ın e, nerede tanımlandığını önceki videolarımızda incelemiştik. Şimdi kısa bir özet yaparsak class nerede tanımlanıyordu? Bir namespace'in dışında, namespace'in içinde ya da herhangi bir class'ın içerisinde tanımlama yapabiliyorduk. Doğru mu? Şimdi diyelim ki bir class içerisinde tanımlanan class sınıf elemanı mıdır? Bu soruyu cevaplayabilmek için öncelikle sınıf elemanı nedir? Bunları cevaplayabilmemiz lazım. Şimdi bunu da bir önceki derste incelemiştik. Gelin bir tane class tanımlayayım. Adı da myClass olsun. Şimdi soruyorum. Bir class'ın elemanları nelerdir? Field dediğimiz yapılanma class elemanı mıdır? Aynen öyle. Örneğin bu bir field'dır. Class elemanıdır. Property dediğimiz yapılanma bir class elemanı mıdır? Aynen öyle. Property arkadaşlar, görüldüğü üzere prop'la oluşturduğum bu property bir class elemanıdır. Benzer mantıkla şu koymuş olduğum metot bir class elemanı. Başka ne var? Bir de indexer var değil mi arkadaşlar? Şöyle bir örneklendirme yapalım. This keyword ile kullandığımız bu yapılanmada bizim indexer'ımız oluyor. Bu da bir class elemanıdır. Şöyle gelelim. Hani fazla bizi yormasın. Read only bir this yapılanması buraya koyayım. Şimdi class elemanları, bunların dışında özelleştirilmiş class elemanlarımız olacak bizim. İleride bunları göreceğiz ilgili başlıklar altında, işte constructor, deconstructor, static constructor. Bunların dışında başka ben size herhangi bir e, sınıf elemanından bahsettim mi? Bahsetmedim değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla size hangi soru gelirse gelsin bunların dışında başka bir sınıf elemanı yoktur. Şimdi gelelim soruya. Class içerisinde tanımlanan class sınıf elemanı mıdır? Arkadaşlar evet, class içerisinde class tanımlayabiliyoruz. Biz buna ne diyorduk hatta? Nested class'lar diyorduk değil mi? Nested type. Yani bir class'ın içerisinde tanımlanmış şu class, buna da my, my class iki diyelim. Şimdi bunlar sınıfın elemanı iken hocam bu ne oluyor? Arkadaşlar bu yani nested type dediğimiz class'lar class'ın elemanı olmuyorlar. Tamam. Peki ne oluyor hocam diye sorarsanız, tanımlayacak bir yer bulamamışsın. Hani derler ya koca tarlada yapacak yer bulamamışsın diye. Bunda da koca uygulamanın koca namespace'leri o kadar yer varken tanımlayacak yer bulamamışsın. Gitmişsin nested type olarak bu class'ı tanımlamışsın. Bu da bir class'tır. Nihayetinde bunun da kendine göre member'ları olacaktır. Bunun da nesneleri olacaktır. Sadece tanımlandığı yer bir class'ın içerisidir.
Bunun dışında şimdi bir class'ın elemanlarına class'ın nesnesi üzerinden erişebiliyoruz. Eğer ki bu da member'ı olsaydı haliyle myClass'ın nesnesi üzerinden altında tanımlanmış olan class'a bir şekilde erişebilmem gerekecekti. Doğru mu? Şimdi gelin bir bunu deneyelim. Örneğin myClass'tan ben bilmesek de bir nesne oluşturayım. Bu nesne oluşturmayı bundan sonraki derslerimizde inceleyeceğiz. Şimdi bak, M bir nokta dediğim zaman burada hani x'e erişebiliyorum, myProperty'ye erişebiliyorum. Indexer'a bir şekilde şu şekilde erişebiliyorum. Ama ve lakin görüldüğü üzere myClass iki gelmiyor. Şimdi inat ettin, dedin ki ya hocam public olmadığından olabilir mi? Ah hadi seni mi kırayım, yazdım buraya public'i. Bak nokta dedim, gene gelmiyor. Çünkü arkadaşlar bir class içerisinde tanımlanmış nested type dediğimiz class'lar sınıfın elemanı olamaz. Tamam. Peki neye olur? Neye olur? Hiçbir şey olmaz. Sadece sen bu class'a erişebilmek için bu class'ın referansı üzerinden gitmen lazım. Olay ondan ibaret. Yani ben nasıl ki myClass türünde bir nesne oluşturabilmem için myClass türünü yazmam gerekiyorsa, myClass iki türünden bir nesne oluşturabilmem için myClass bir nokta myClass iki yazmam lazım. Çünkü artık bunun tanımı şunun altında. Yani nesnesinin altında değil, isminin altında. İsmi üzerinden erişebiliyoruz. Tamam, dil bunu destekliyor. Biraz daha kategorize mantığını kullanman içindir belki. Belki başka bir hiyerarşi sağlayabilmen içindir. Dil böyle bir şey destekliyor ama bu nesnenin bir elemanı olarak anlamına gelmeyecek. Tamam. Haliyle ben MyClass ikiye erişebilmek için öncelikle MyClass'a gidiyorum. Bak, Access Modifier dediğimiz operatörü kullanarak hemen altındaki MyClass ikiye erişiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla burada M iki diyelim buna da. Görüldüğü üzere hani bu şekilde ilgili sınıftan yazamadım bir türlü nesnemi oluşturabiliyorum. Yani burada sen bu hiyerarşiyi kullanabil diye yapılabilir bir özellik. Yoksa öbür türlü bu artık bambaşka bir türde nesneyken bu başka bir türde nesne. Bu MyClass nesnesi, bu MyClass iki nesnesi. Artık şunu bildiğinizi varsayıyorum. Bir koda baktığınızda nokta operatörüyle giden kod hani zincirleme gidiyor. En sonda ne varsa o kodun türü odur. Nihayetinde şuna baktığın zaman şuradaki tanımlamaya. Buradaki kodun türü ne? MyClass iki değil mi? Nereden biliyorum? Bak noktayla en son buna gelmiş. Şimdi böyle elli tane olsaydı, en sonuncusu Ahmet olsaydı derdim ki bu kodun türü Ahmet. Dolayısıyla buradaki de MyClass iki. Anlaşıldı mı? Evet arkadaşlar, bu soruyu hani sorma ihtimaliniz var. Kafanıza takılma ihtimali var. Dolayısıyla bir class içerisinde tanımlanmış sınıflar kesinlikle sınıf elemanı değildir. Evet, şimdi diğer sorumuza bakabiliriz. Hocam, class elemanlarına açıklama satırı nasıl eklenir? Şimdi arkadaşlar öncelikle class elemanlarına açıklama satırının eklenebilmesini görebilmek için açıklama satırının ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunun için de şöyle bir özellik üzerinden gidelim. Şimdi sistemde, mimaride var olan hazır sınıflardan herhangi birini elim, elimize alalım. Mesela diyelim ki neyi biliyoruz? Random sınıfını biliyoruz değil mi? Random diyelim. Şöyle bir tane random'dan nesne oluşturuyorum. Şimdi bak, random sınıfının üzerine geldiğim zaman görüldüğü üzere sınıfa dair şurada bir açıklama var. Görüyor musunuz?
Bu açıklamayı bu sınıfa nasıl yazmışlar? Peki hocam ben kendi sınıfımın üzerine geldiğimde niye böyle bir açıklama yok? Çünkü biz eklemedik. Bunun nasıl eklendiğini göstereceğim. Anlaşıldı mı? Benzer mantıkla random sınıfının nesnelerine geldiğimiz zaman, daha doğrusu nesnesinin memberlarına geldiğimiz zaman bakın metodun üzerinde bir açıklama var. Aynı şekilde metodun diğer overloadlarında ve hatta parametrelerine kadar bir açıklama var. Bunu nasıl yapabiliyor? Biz nasıl yapabileceğiz? Bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Yani kendi sınıfımdaki elemanlara, sınıfımın ta kendisine nasıl açıklamalar ekleyebiliyorum? Bunları size göstermek istiyorum. Şimdi sınıfa ya da sınıfın altındaki herhangi bir member'a bir açıklama eklemek istiyorsanız yapmanız gereken şey açıklama ekleyeceğiniz yapının başına gelip bak iki tane slash koyduğumda bu yorum satırı anlamına gelir. Eğer ki üçüncü slash'ı koyarsan I D E'miz yani Visual Studio Summary dediğimiz bu yapılanmaya getirecektir. Bu summary'nin içine yazmış olduğunuz açıklama senin ilgili member'a eklenecek açıklamadır. Örnek veriyorum, buraya diyorum ki bu bir örnek class'tır. Şimdi bak bunu yazdıktan sonra my class'ın üzerine geldim. Açıklama buraya yerleşti. Nihayetinde benim editörüm buradaki açıklamayı, şu yapılanmayı okuyabilmekte. Benzer mantıkla herhangi bir member'ın üzerine geldim. Bak iki tane koydum bu yorum satırı. Üçüncüyü koydum. İlgili member'a bir tane summary ekliyorum. Diyorum ki bu bir property'dir. Benzer mantıkla geliyorum metoduma. Bu bir örnek metottur diyelim. Hatta bunun overload'unu da yapalım. Şöyle gelelim, bir tane overload ekliyorum buna. Şöyle geldim. Bak şimdi overload yaparken dikkat. Editörümüz burada parametreyi de yakalıyor, gördünüz mü? Senin metodun elli tane parametresi olsun. Sen bu şekilde bir tasarım yaptığın zaman, yani üç tane slash koyduğun anda hangi yapının üzerinde bunu yapıyorsan eğer o altındaki yapılanmaya göre bir format, bir taslak çıkaracaktır. Dolayısıyla bizim buradaki metodumuzun imzası şöyle olduğundan dolayı hem metodun açıklamasını benden alıyor hem de parametrenin açıklamasını benden almakta. Diyelim ki bu bir örnek metot overload'udur diyelim. A parametresine de A parametresi diyelim. Uzatmayayım artık. Aynı şekilde arkadaşlar burada indexer'a da herhangi bir açıklama yapabilirsiniz. E, nested dediğimiz type'lara da açıklama yapabilirsiniz. Nihayetinde o class'ı da kullanırken yaptığınız açıklama editör tarafından direkt olarak ilgili türün altına yerleştirilecektir. Dolayısıyla hemen şöyle gelelim. Bakın my class dedim, nokta dedim. Şimdi kendi oluşturmuş olduğum my property'ye bakıyorum. Bakın görüldüğü üzere my property bu bir property'dir diyor. X metoduna baktım, bu bir örnek metottur diyor. Başka ne var? Başka şöyle my class'ın üzerine geldim. Bu bir örnek class'tır diyor. X fonksiyonunun overload'una geliyorum bakın şimdi. Görüldüğü üzere bu bir örnek metot overload'udur diyor. A parametresinin değerini yazıyor. Daha doğrusu açıklamasını yazıyor. Şimdi bu şekilde biz oluşturduğumuz yapılara açıklama satırları ekleyebiliyoruz. Şimdi soru şu.
Hocam açıklama satırlarını ne amaçla kullanırız? Açıklama satırları bizim kendi adımıza yazmış olduğumuz kodları daha sonraki süreçlerde geriye dönük baktığımızda daha hızlı kavrayabilmek, ne amaçla bu kodu yazdı-, yazdığımızı anlayabilmemiz için oluşturulması gereken notlardır. Nihayetinde kodun açıklamasını, izahatini yapmamızı sağlayan yapılanmalardır. Benzer mantıkla arkadaşlar, şimdi özellikle sen kodun içerisine yorum satırı olarak bu açıklama satırlarını eklersen eğer ilgili yorumun görebilmen lazım. Halbuki editörümüz summary yapılanmasıyla direkt türün üzerinden ya da ilgili member'ın üzerinden fareyle geldiğin zaman sana açıklamayı direkt gösterebilmektedir. Bu şekilde de daha hızlı bir şekilde o kullandığın fonksiyon ya da property'nin neye yaradığını hızlı bir şekilde görebilmektesin. Hem kendi yazmış olduğun fo-, kodlar için kendine hatırlatıcı bir unsur olacaktır. Hem de asıl önemlisi olan senin dışında senden sonra göreve devam edecek olan ya da sisteme daha sonradan dahil olacak olan herhangi bir developer'ın ne olduğuna dair bu kodun açıklanması, sistemdeki kodların ne olduğuna dair hızlı bir şekilde anlamasını sağlayacak bir dokümantasyon görevi gören yapılardır. Yani bu açıklama satırı dediğimiz yapılar arkadaşlar, e, olmazsa olmaz şeyler değil belki ama sürece dahil olacak yeni arkadaşlarımızın, yeni developerların mevcudiyetteki kodları daha hızlı analiz edebilmesini sağlayan nitelikte özellikler olduğunu düşünebiliriz. Tabii bunları çok da abartmamak lazım. Yani oturup da böyle destan yazmayacaksınız. Burada açıklama satırlarını mümkün mertebe kısa ve anlaşılır bir şekilde yazıp geçmeniz yeterli olacaktır. Evet, şimdi arkadaşlar bu yapılanmalardan sonra class yapılanmasına dair sonuncu içeriğimiz olan this keyword'ünü inceleyeceğiz ve ondan sonra nesne yani object yapılanmasını daha teferruatlı bir şekilde ele almaya başlayacağız. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyelim.